Kanalıma hoş geldiniz. Sonbaharda orkide bakımı nasıl yapılır ve özellikle sonbahara çiçeksiz giren orkideleri yeniden çiçeklendirebilmemiz için nasıl bir bakım yapmamız gerektiğini tüm detaylarıyla sizlere göstereceğim. Özellikle evde beslediğiniz orkidelere mutlaka düzenli aralıklarla doğal gübreler, yani besin gübreleri vermeniz gerekiyor. Bunları ister kendiniz evde yapın, isterseniz hazır alın. Ben evde yapıyorum. Bugünkü gübrem için pirinç kullanacağım ve iki farklı gübreyi bugün sizlerle bir gübre haline getireceğiz. Birinci yöntemi geçelim. Pirinç özellikle içerisindeki vitaminler sayesinde orkidelerin yapraklarının ve köklerinin canlanmasına ve sağlıklı e, büyümesine yardımcı olur. Bu yüzden ihtiyacım olan bir yemek kaşığı kadar pirinç kullanıyorum. Bakın bu şekilde ve üzerine al, alabildiği kadar su koyacağım. Sizler pilav için hazırladığınız tuzsuz e, pirinç suyunu da kullanabilirsiniz. Biraz karıştırıp otuz dakika bunu bekleteceğim. İkinci yönteme geçelim. İkinci yöntem için aloe vera jeli kullanacağım. Aloe vera bitkisi orkide bakımında kullandığımız çok faydalı bir bitki. Sadece orkidelerde değil, evdeki bütün çiçeklerinize gübre yaparken aloe vera suyu verebilirsiniz. Bakın içerisinde böyle bir sarı su var. Sarı su aktıktan sonra küçük dilimlere ayırıyorum. İkinci yöntemde aloe vera suyundan faydalanmak için bu şekilde bir robotun içerisine küçük küçük dilimlediğim aloe vera yapraklarını koydum ve üzerine iki yüz milim su koydum. Şimdi blenderdan geçiriyorum. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olup zil sesini de bildirimleri erken almak için açık konuma getirebilirsiniz. Evet, robottan geçirdim, püre haline getirdim. Burada dikkat etmeniz gereken süzmeniz, çünkü aloe vera yapraklarının kökleri yapışmaması gerekiyor. Sadece suyunu kullanacağım.
Evet, ilk olarak daha önceden otuz dakika beklettiğim pirinç suyunu süzüp bir cam e, sürahinin içerisine koyuyorum. Ölçü olarak şöyle yakından bakarsanız beş yüz litre pirinç suyu koydum. beş yüz litre pirinç suyunun üzerine hazırlamış olduğum aloe vera suyunu koyacağım. Aloe vera suyu da yaklaşık olarak üç yüz milim kadar. Yani beş yüz milim pirinç suyunun içerisine üç yüz milim aloe vera suyu koydum. Evet, ilk olarak orkidelere su ya da vitamin vermeden önce köklere bakıyoruz. Orkidenin kök rengi eğer bu şekilde beyaz ya da gri ise suya ihtiyacı var demektir. Eğer orkidenin kök rengi bu şekilde yeşil ise suya ihtiyacı yoktur. Eğer kökler bu şekilde yeşil iken su verirseniz orkideyi fazla suladığınız için köklerde çürüme, yapraklarda sararma ve çiçeklerde solma olur. Bu yüzden su vermeden önce mutlaka köklere bakın. Evet, şimdi her bir saksı için hazırlamış olduğum pirinç suyu ve aloe vera suyunu bir araya getirerek altı yemek kaşığı kadar her bir saksıya bu karışımdan veriyorum. Kesinlikle bu tarz sıvı bitki besinlerini çok sık ya da çok fazla vermeyin. Her bir saksı için altı yemek kaşığı ideal ve bu karışımı ayda bir kere vermeniz yeterli. Sonbahar ayında vereceğiniz bu tarz gübreler çiçeksiz orkidelerin çiçek dalı çıkarmasını sağlar. Bu tarz karışımlar sadece çiçeksiz orkidelere değil, çiçekli orkidelerinize de verebilirsiniz. Çünkü çiçekli orkidelerinde mutlaka vitaminlere ihtiyacı vardır. Gördüğünüz üzere suyun içerisinde biraz bekleyince kök rengi değişti. Gri kökler yavaş yavaş yeşil oluyor. Buradan da kök renginden su ihtiyacının nasıl karşılandığını görmüş oluyoruz. Kesinlikle her zaman köklere bakarak orkidelere su verin. Sıvı bitki besinlerinin orkide üzerindeki gelişimini paylaşacağım.
Verdiğimiz sıvı bitki besinleri orkidelerin hem yeni ve sağlıklı kökler çıkarmasını sağlar, hem de yeni çiçek dallarının çıkmasını teşvik eder. Ve sizlere son bir püf nokta daha. Bundan önce eğer videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında da sorularınız varsa sorabilirsiniz. Orkidelerin bu şekilde bol bol çiçeklenmesi vermiş olduğumuz belirli aralıklarla sıvı bitki besinlerinin sonuçları ve özellikle orkidelerinizi sonbahar ayında bol bol ışık alan mutlaka bir pencere kenarına konumlandırmanız gerekiyor. Sonbaharda orkideler eğer yeterince ışık almazsa çiçek dalı çıkması çok zor olur. Orkidelerinizin bu şekilde çiçek sayısının hem fazla olması, tomurcuk sayısının fazla olması tamamen e, orkidenizin kışın kısa süreliğini aldığı sabah ya da ikindi güneşleri ve bol ışık ile de çok doğru orantılıdır. Bu yüzden buna da mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.